Herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Kafamda şapka var çünkü saçlarımı 3 numaradan normale doğru, yani eski haline doğru uzatıyorum. O yüzden böyle saçma salak bir model var şu an kafamda. Arada bir beni böyle videolarda şapkalı görebilirsiniz. Helal edin. Neyse, yanımda çok güzel bir sistem var. Kendisi orta segment bir sistem. AMD tabanlı ve içinde RTX 4060 bulunuyor. Bu sistemi Tebilon ile birlikte topladık ve siz tek tek topladığınıza göre çok daha uygun fiyata geliyor. Bu sistemin parçaları aşağıda açıklama kısmında yazacak. Oradan internetteki en ucuz fiyatlarına bakabilirsiniz. Ben sizin için topladım. 24.500 TL'ye siz tek tek parçalarını topladığınızda bu sistemi elde edebiliyorsunuz. Fakat biz şöyle bir kampanya yaptık. İlk alan 20 kişiye 21.499, yani 21.500 TL'ye geliyor. Ve ilk 20 kişiden sonra da fiyat çok artmayacak. Yalnızca 500 lira artıyor. 21.999, yani 22.000 liraya çıkıyor. Yani bir kafa hesabı yaptığınızda %12'lik bir fiyat avantajı oluyor. Bir de şöyle bir durum var. Tüm sistem size toplanmış bir şekilde geliyor. Bu hizmetten de ücretsiz yararlanmış oluyorsunuz. İşte işletim sistemi kuruluyor, driverları yükleniyor, RAM'lerinin frekansları maksimuma çıkartılıyor gibi gibi işleri sizin için hallediyorlar. Dilerseniz çok uzatmayayım. Direkt olarak teknik özelliklere geçelim. Parçaları tanıyalım. Ardından performans testi ve oyun testleriyle devam edeceğiz. Evet, teknik özelliklerimize ekran kartıyla başlayalım. Gigabyte GeForce RTX 4060 WindForce Overclock modeli. Grafik kartımız 8 GB'lık GDDR6 bir belleğe sahip ve bellek arayüzü genişliği ise 128 bit. Grafik kartımız 115 Watt'lık bir TDP değerine sahip ve adı üzerinde WindForce soğutma sistemine sahip. Benim daha öncesinde birçok sistemde kullandığım bir ekran kartı bu ve fiyatına göre gayet iyi bir performans veriyor soğutma tarafında özellikle. Bir de RTX 4000 serisinden olduğu için Nvidia'nın en güncel teknolojilerini kullanabiliyoruz. Buna DLSS 3.5 ve DLSS 3 de dahil. Bunun yanında Frame Generation ve Ray Reconstruction'da kullanabildiğimiz özellikler arasında. Zaten oyun testlerinde bunları deneyeceğim. Sizler de göreceksiniz. Grafik kartımızın girişleri şu an ekrana gelecek. Buradan okuyabilirsiniz. Ve gelelim işlemcimize, AMD Ryzen 5 5600X ki kendileri benim piyasadaki en sevdiğim fiyat performans işlemcilerden biri, hatta en sevdiğim olabilir. Özellikle FPS oyunlarında çok güzel sonuç veriyor. Zaten oyun testinde siz de göreceksiniz. AMD Zen 3 mimarisine sahip işlemcimiz 6 çekirdek ve 12 threads'ten oluşuyor. Temel frekans hızı 3.7 GHz iken turbo ile 4.6 GHz'e kadar yükselebiliyor. Ve burası önemli, toplamda 35 Watt'lık bir ön belleğe sahip. Aslında bu işlemciyi diğerlerinden bir tık ayıran da bu. Ve son olarak da 65 Watt'lık bir TDP değerine sahip. İşlemcimizi soğutma görevini ise AMD'nin stok fanı Raid Stealth üstleniyor. Evet, şimdi de anakartımızdan bahsedelim. Gigabyte A520M-K versiyon 2.
Kendisi MATX formunda AM4 soket tipini destekleyen bir anakart. Üzerinde iki tane RAM slotu bulunuyor. 2x32 şeklinde toplamda 64 GB'a kadar DDR4 RAM'ler takabiliyorsunuz. Ve maksimum 5100 MHz'e kadar olan DDR4 RAM'leri destekliyor. Üzerinde bir tane M2 slotu, bu da yetmezse 4 tane de SATA girişi mevcut. Anakartımızın tüm girişleri şu an ekrana gelecek. Buradan girişlerini okuyabilirsiniz. Ve bellek tarafına gelirsek XPG Gammix D35 modelleri kullanılmış ki bu RAM'leri de ben birçok hazır sistemde kullandım. Yine fiyatına göre sıkıntısız RAM'ler. Çift kanal bir RAM kullandık burada. 2x8 şeklinde toplamda 16 GB'lık 3200 MHz frekansında çıkabilen ve bunu CL16 gecikme değerinde veren DDR4 RAM'ler. Bu arada belleklerimiz kendinden soğutuculu, üstünde alüminyum plakalar bulunuyor. Depolama tarafına gelirsek de Twinmos Alpha Pro kullanılmış. Kendisi bir NVMe M2 SSD. 512 GB'lık bir kapasitesi var. Okuma hızı saniyede 3600 MB, yazma hızı ise 3250 MB. Tabii ki her zaman olduğu gibi yine bunun testini yaptım. Oyun testinden hemen sonra göreceksiniz. Ve şimdi de kasamızdan bahsedelim. Deepcool markasının CC560 V2 PF750 modeli. Adından anlayacağınız üzere içinde dahili bir PSU ile birlikte geliyor. İçindeki PSU yine Deepcool markasına ait 750 Watt'lık 80 Plus verimlilik sertifikasına sahip bir güç kaynağı. Ve üzerinde 4 tane dahili fanla birlikte geliyor ve bu fanlar rainbow ışıklı, RGB değil. Yani böyle rengarenk gökkuşağı gibi yanıyor adı üzerinde ama renkleriyle oynayamıyorsunuz. Bu fanların 3 tanesi ön tarafta hava girişini sağlarken bir tanesi de arkada egzoz görevi görüyor. Ve tüm fanlarımız 120 mm çapında. Ayrıca bu sistemde yok ama eklemek isterseniz veya sonradan takmak isterseniz sıvı soğutma desteği de var. Üst tarafa 240 mm veya 280 mm'ye kadar fana sahip sıvı soğutma radyatörleri takabiliyorsunuz. Evet, teknik özelliklerimiz bu kadardı. Şimdi oyun testiyle devam edelim. Evet efendim, her zamanki gibi Valorant'la başlıyoruz. Çözünürlüğü 1080'e aldım. Grafik kalitesini de düşüğe aldım. Sonradan hepsini yükselteceğim.
Ölüm kalım savaşı. Isınma zamanı.
Evet. Yat yat yat. Şu an 500 FPS civarında alıyoruz. 1080p düşük ayarlardayım. Çatışırken böyle 400'lere iniyor. 400'ün altına pek inmiyor sanırım. Kaç kaç kaç. Ah be. Alamadık canı. Evet, sıcaklıklara bakalım. GPU 56 derece, CPU 70 derece. 600'lere çıktı FPS şu an. Hatta şöyle yapalım. Grafik kalitesini yükseğe alıyorum. Evet, yine 500-600 FPS alıyoruz. Aman oğlum öyle zıplama.
Hayırlı işler, bol güneşler. Sana da. Ah, arkadan yedik. Birazdan 2K'yı alacağım. Ya sen çok zıplıyorsun böyle, olmaz. Of. Neyse 2K'yı alıyorum. Hop, yanlış. Şu. Tamam, yine 600 FPS alıyoruz. Şimdi biraz yükü işlemciden alıp grafik kartına verdik. 2K yüksek ayarlarda yani gayet güzel FPS veriyor. 500, 600. Ölmemem lazım ya. Sen de yat aşağı. Ah, kulaklıkla oynamayınca sesleri duymuyorsun tabii, böyle bam diye karşına çıkınca kalıyorsun. Öyle herkes oradan taramak da olmaz. Dedik ve öldük. Hadi 4K'ya alalım. 4K'ya aldık. FPS hala 200'lerde, 270. Hop. RAM tüketimi 8 GB civarlarında, sıcaklık değerleri GPU'da tamamen yük olmasına rağmen 66 derece, CPU'da 69 derece. Tekrar söylüyorum, 4K yüksek ayarlardayız. Ortalama 250 FPS'te oyuna devam ediyoruz. Ne güzel vurdum be. Hanginize sıkayım ya? Hadi son. Ölünce biter. <laughs> Ulan bu kadar da hızlı olmasın ya. Şimdi ölünce biter diyelim. Cümlemiz bitti, bayıldık ya. Aa, prenses. Gel bakayım. Sen de öl. Of, onu öldürdük de bizi de yandan öldürdüler. Tamam, bu kadar Valorant testi yeter. Şimdi diğer oyunlara geçelim. Evet, Forza Horizon 5 ile devam ediyoruz. Şu an ayarları yapmadım. Sadece oyuna girdim. Bir durduralım. Ayarlarımızı hızlıca yapalım. Video tarafına geldim. 1080'de dikey senkronizasyonu kapattım. FPS açılan. Şu an için DLSS kapalı, açmayacağım. Grafiklere geldim. Otomatik ekstreme almış. Ultra ile başlayalım. Ardından ekstreme alırız. Hop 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 hop. Evet, şuradan bir çıkalım. Şu an 126, 130, 135 FPS diyelim. 130 ile 135 arasında gidip geliyor. Hatta 125'lere iniyor. 10 GB RAM tüketimi var. GPU 64 derece, CPU'da 69 derece. Birazdan ayarları değiştireceğim. Söylediğim gibi şu an DLSS açık değil. Kapalı konumda. Hayır. 1080p ultra ayarlar. 125 FPS ortalama diyelim. Bir ekstreme alalım bakalım neler yaşanacak. Evet, yine 100 FPS'in üstünde bir değer alıyoruz. Bu oyun için gayet yeterli. 65 derece GPU sıcaklığı, CPU sıcaklığı da 68 derece. Plakaya dikkat edin ha. TR İzmir. Seviyoruz reis. İzmirliler kendini belli etsin abi, yorumlara yazsın. Hop. Çok iyi.
Ne güzel yollar be. Şunu dibinden geçelim de puan alalım. Çok dibinden geçemedim ama verir buna da. Verdi. Hop. Buna da yaptık. Şunun bayağı dibinden geçeceğim. Tamam. Harika kıl payı geçiş. Hey, puan topluyoruz. Şöyle biraz ilerliyorum. 122 FPS'te durdurdum. Ayarlara girdim. DLSS'i açıyorum. Otomatiğe aldım. Evet, çok çok ufak bir FPS artışı sağladı. Ama DLSS Forza Horizon'da yüksek çözünürlüklerde işe yarıyor. Ben bunu daha önceki testlerde de söyledim zaten. İşte 2K'da, 4K'da özellikle çok daha iyi performans alıyorsunuz. Şu an yani DLSS'i 1080p'de en az verim alan oyun herhalde Forza Horizon. 2K yapalım bir. Evet, şu an 90 civarı bir FPS alıyoruz. Bakın işte bahsettiğim şey buydu. 1080p'de 100 FPS civarında alıyorduk ekstrem ayarlarda. Şu an işte bunun normalde 70'lere kadar düşmesi lazım. Bakın yine böyle 90-100 arası gidiyor. İşte burada da DLSS'in of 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 nasıl bir taklaydı o? Plakada gitti anasını satayım. İşte burada DLSS'in yüksek çözünürlükte kattığını görüyorsunuz. Ve görüntüde hiçbir bozulma yok. Yani DLSS kullanarak daha yüksek FPS'ler alabilirsiniz bu arada. Ultra performansa falan alarak ama ultra performansta özellikle Forza Horizon'da biraz görüntüyü bozuyor. Ama onun dışında işte performansta, dengeli de, otomatikte, kalitede hiçbir bozulma yok. En azından gözle görülen bir bozulma yok diyeyim. Bir de 4K'ya alalım ama 4K'ya aldığımda ultra ayarları alacağım. Evet, 4K ultra ayarlarda 60 FPS civarında bir FPS alıyoruz. 65'e çıktı. Yani yine bu oyun için yeterli bu arada. Hani 60 FPS alıyorsanız akıcı, keyifli bir oyun oynatır. Hani diğer oyunlar gibi böyle 144, 200 FPS'e gerek yok. Hop, hop. Evet. Bu kadar Forza testi yeter. Şimdi diğer oyuna geçelim. Evet, efsane oyuna giriş yapıyoruz. The Finals'la devam ediyoruz. Ayarlara girelim. Görüntüye geldim. Çözünürlüğü 1080'e aldım. DLSS'i kapatıyorum. RTX'i de kapatıyorum. Kalite de yüksekte. Yürek hoplatanlar. Ya çok acayip <laughs> isimleri var bu şeylerin, takımların ya. Abi bana da niye silah yok, kılıç var ya? Ben nasıl değiştireceğim bunu ya?
Right you are, Scotty. Time to
Ben bununla kimi keseceğim dayı? Yaklaşamadan öldürüyorlar ki. Al ne oldu? Nanay oldu. Bak ben nasıl öldüreceğim seni? Ya böyle iş olmaz dayı. Böyle racon olmaz. Bak olmuyor işte. Bu arada yaklaşık 100 FPS alıyoruz. RAM tüketimi 14 GB civarlarında, GPU 69 derece, CPU da 76 derece. Ben şurada bir pusuya yatayım.
Ya yedeklere nasıl ulaşacağım ben abi? Sinirler bozuk dayı. Neredesin? Nerede? Nerede? <laughs> Çok hızlı oyun ya. Abi Allah aşkına şunda silah nasıl değiştiriliyor biri yazsın ya. Yani yedekleri nasıl alıyoruz? Herkeste silah var, bizde kılıç. Hayır. Göremiyorum ki bir şey. Hiç oynayasım yok şu an oyunu ama artık girdik, ne yapalım, test yapalım bari. Evet, şu an 96 FPS'te durdurdum. DLSS'i dengeliye aldım. 100, bak yavaş yavaş artmaya başladı. 140 FPS'lere kadar çıkarttı. Bunda eskiden Frame Generation vardı. Niye onu kaldırdılar merak ediyorum ya. Frame Generation'ı açtığımızda iki kat rahat FPS alıyorduk. Garip. RTX'i de açalım. Dinamik yükseğe aldım. Evet, şu an yüksek ışın izleme performansı var. DLSS açık. 1080p yüksek ayarlarda 100 FPS civarında alıyoruz. Ya oynayabilsem, anlayabilsem oyunu, üstünde uğraşsam aslında çok zevkli oyun şey olarak. <laughs> Görmüyor beni. Eşek ya buraya. Yes, yedim onu. Ama beni de yiyecekler şimdi. Nasıl biliyorum? Ya neyse baba, ölmeden birine götürdük. Bir 2K deneyelim bakalım. Bak burada da şimdi DLSS devreye girdi. Yine 95-90 FPS civarında alıyoruz. 2K yüksek ayarlardayız. DLSS açık. Işın izleme var. Oh yeah. Sersemletme beni ya. Yine birini daha yedik ama. Neyse, bu oyun bu kadar yeter. Aslında göstermek istediklerimi gösterdim. Şimdi son oyunumuza geçelim. Uzun süredir God of War oynamıyorduk. Ayarlara giriyorum. Görüntüye geldim. DLSS'i kapatıyorum. Çözünürlüğü 1080 aldım. FPS'te maksimum 120. Zaten sabitlendi. Evet, şu an 75 FPS civarında alıyoruz. Nereden gideceğiz biz ya? Evet, şöyle biraz ilerleyelim. Ya sonra diyorsunuz niye hep aynı oyunları oynuyorsunuz? Ben hikayeli oyunları normalde oynamadığım için nereye gideceğimi bilmiyorum. <laughs> Bir dakika. Şimdi başka bir bölüme geçmeyi deneyelim. Kayıtlı oyunlardan yani. Evet, RAM tüketimi 10.5 GB civarlarında GPU, 68 CPU'da 72 derece. Aha. Şöyle şuraya kaçıl. Gel oğlum buraya, gel gel. Manyak çocuk ya. Cesaret hapı yutmuş. Gelsene buraya. Şimdi bir DLSS'i açalım. 82 FPS'te durdurdum. Dengeliye aldım. Direkt işte 82'den 97'ye çıkarttı. Hoppa. Oh yeah.
Tamam, hepsini yedik. Korkma korkma, ben varım burada. Nasıl açılıyor bu? Açılmıyor. <laughs> Ya böyle oyun testi mi olur ya? Neyse, en azından böyle değerleri gösterebiliyoruz. Çok çatışamasak da. E sen şuradan geçersin, ben nasıl geçeceğim oradan? Çocuğum nereye bakıyorsun sen? Yukarılara bakıyor ya. Ay ay. Bir 2K'ya alalım. 2K'da yine gayet güzel bir FPS alıyoruz. İşte yine dediğim gibi DLSS yüksek çözünürlükte bazen daha iyi performans verebiliyor. Yine başka bir bölüme gidelim. Çünkü ben buradan nasıl çıkacağımı bilemedim. Oy, bu ne la? Dayı bu olmaz. Aha, trolü alt edeceğiz de ben silahımı alamıyorum. Heh, aldım. Of. Troll var ya, bizi mahvettin ha. Tamam. Evet, bir şeyler yaptık ona şu an. Troll var ya, doğduğuna pişman oldu ha. Hadi hayırlı işler olsun. <laughs> Ya, sen de ölmüşe yapma ya. Yeto tamam. Aa, manyak çocuk. Çıldırdı. Tamam, bence bu kadar oyun testi yeter. Şimdi performans testlerine geçiyoruz. Evet, yavaştan videomuzun sonuna doğru geliyoruz. Sistemi gördünüz. Teknik özelliklerini anlattım. Testleri nesnel olarak göstermeye çalıştım. Yorum artık size kalıyor. Fiyatı da biliyorsunuz. Ama değişebiliyor fiyatlar. Bu videoyu sonradan izlerseniz tabii ki fiyat değişmiş olabilir. Aşağıdaki linkten sisteme ulaşabilirsiniz. Tebilon'da özelleştirme seçenekleri de var. Bu anlattığım parçaları kullanmak zorunda değilsiniz. İstediğiniz değişiklikleri tabii ki fiyat farklarını ödeyerek yapabiliyorsunuz. Atıyorum markasını değiştirebilirsiniz. RAM ve SSD için konuşuyorum. Kapasitesini arttırabilirsiniz gibi gibi seçenekleriniz mevcut. Sistem hakkındaki düşüncelerinizi de aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yanda iki tane videom çıkacak. Onlardan bir tanesine tıklayarak beni izlemeye devam edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.